Selam, selam. Umarım sesim geliyordur. Selam herkese. Şu an en rahat hissettiğim hırkamla, <laughs> kendimi en huzurlu hissettiğim hırkamla, kendimi en huzurlu hissettiğim yerdeyim. Evimdeyim. Ve birkaç ay önce Spotify'da başlattığım podcast'imi YouTube'a taşımaya karar verdim. Çünkü YouTube'a senelerdir ara ara bir şeyler yüklüyorum, bir şeyler üretiyorum. Ve zaman geçtikçe geriye dönüp baktığımda ürettiğim şeylerin ve o zamanki hallerimin farklılığı, o zamanları şu yaşımda izlemek falan o kadar hoşuma gidiyor ki. O yüzden kendime aslında hani böyle klasik bir ifade vardır ya, kendime anı bırakmak istiyorum diye. Ben de aslında kendime anı bırakmak istiyorum. Çünkü gerçekten yaş aldıkça insan inanılmaz derecede büyüyor, gelişiyor ve geliştiği zamanları bazen gerçekten fark edemiyor. Ama geriye dönüp baktığınızda elinizde bir kanıt olduğunda, yani bu bir video olabilir. Şurada bir şey gördüm bir an <laughs> zannettim de. Neyse, ne diyordum? <laughs> Bu videoyu hiç kesmeden, editlemeden koymak istiyorum. Çünkü çok komik bir sebepten dolayı çok heyecanlıyım. O yüzden de ne diyeceğimi bilemiyorum. Sebebi söyleyince kimilerinize çok saçma gelebilir. <laughs> Ama benimle aynı şeyleri hisseden, yani konu farklı olabilir ama benzer duyguları hisseden insanlar olacağına da eminim. Öncelikle konseptimiz İç Ses Günlüğü. Yani bu podcast serisinin adı İç Ses Günlüğü olacak. Çünkü Spotify'da da İç Ses Günlüğü olarak bir kanalım vardı. Ve beni bir şekilde orada izlemeyi, dinlemeyi daha doğrusu seven arkadaşlarım vardı. Umarım bu YouTube'daki video serisinde severek dinlerler. Şimdi bugün burada ara ara, umarım öyle olmaz ama ara ara kesintiler olabilir. Çünkü bugün Halloween ve çocuklar geçen sene böyle ellerinde ışıklarla kapıyı çalmışlardı. <laughs> Ve bugün de böyle bir şey yaşanabilir. Geçen sene çok heyecanlanmıştım. O yüzden eşime şey demiştim. Sen aç kapıyı demiştim. O açmıştı. Bu arada ilk defa bu videoyla beni tanıyanlar için şöyle küçük bir bilgilendirme vereyim. Ben Hollanda'da yaşıyorum, Amsterdam'da. Yaklaşık 3,5 senedir burada yaşıyorum. Ve son 2 senedir falan Halloween'de çocuklar geliyor. Bu sene gelecekler mi bilmiyorum. Ama bu sene gelme ihtimallerine karşılık onlara şöyle güzel 3D printer'dan çok güzel böyle bir hayaletli bir şekerlik bastırdık. Ve içine jelibonlar koyduk böyle vampirli falan. O yüzden gelirlerse vereceğim. Şimdi konu nereden buraya bağlanıyor aslında?
Şimdi bu konuyu konuşma fikri aslında yaklaşık bir ay önce eşimin jüri olarak katıldığı bir yarışmada aklıma geldi. Çünkü yarışma yo-yo ile alakalıydı ve bir sürü kategoriden, bir sürü yaş grubundan insanlar vardı. Tabii benim en çok ilgimi çeken yaş grubu çocuklardı. Böyle 8-9 yaşlarında çocuklar ellerinde yoyolarla koca koca insanların yarıştığı yarışmaya gelmişler. Ve bir şekilde sahneye çıkıp yarışmalara katılıyorlar, ödüllü oyunlara katılıyorlar, el becerilerini gösteriyorlar ve onları izlemek beni inanılmaz heyecanlandırdı. Onların heyecanlarını yani hayal bile edemedim. Düşündüm 8 yaşındayken ben nasıldım diye. Ve sonra o çocukların bu yaşta geliştirdiği özgüveni, cesareti, adım atma isteğini ben kendi çocukluğumda nerede kaybettiğimi düşündüm. Çünkü şu yetişkin yaşımda, yani 29 yaşındayım, birkaç ay sonra 30 yaşına gireceğim. Şu yetişkin yaşımda şu an Halloween'de çocukların tanımadığım, hiç tanımadığım insanların rastgele bir anda kapımı çalıp bana işte Halloween'de bir şeyler, geçen sene şarkı söylemişlerdi. Şarkı vesaire bir şey söyleyip onlara şeker vermek bile şu an beni geriyor. Çünkü şöyle düşünüyorum. Hani o kadar çok belirsizlik var ki işte bir kere yabancı bir ülkedeyim, hala bu tarz şeylerde, bu tarz geleneksel kültürel aktivitelerde çok alışkın olmadığım için hala çok geriliyorum. Mesela şu an evde yalnızım ve inanılmaz heyecanlanıyorum. Çocuklar gelirse hani kapıyı çalacaklar falan, ki kapıyı çalarlarsa açacağım ve videoyu da durdurmak zorunda kalacağım. Neyse. Konu yani bu konu aslında şuradan şuraya evrilecek. Çocukken neleri korkmadan yapıyorduk acaba? Kendi çocukluğumu düşünürsem çocukken neleri korkmadan cesurca yapabiliyordum ve bu cesaretim nereye kadar sürebildi? Eminim ki bir noktada birileri cesaretimi kırmış, birileri cesur davranma potansiyelimi köreltmiş ve bu yaşa geldiğimde hala bir şeyleri yaparken eğer emin olduğum, bildiğim ve belirsizliklerin içinde olmayan bir konuysa evet ben onu yapabiliyorum. Ama şu basit bir olayda bile işte Halloween'de birisi gelecek. Bilinmezleri hemen ortaya çıkartayım. Zihnimi şu an tamamen sesli düşünüyorum. Bir kere Halloween benim hiç aşina olduğum bir konsept değil. İkincisi ne zaman gelecekler bilmiyorum. Üçüncüsü gelen çocukları ve aileleri asla tanımıyorum. Ve hani kapıyı açtığımda ne demem gerekir bilmiyorum. Dördüncüsü çocuklar ne kadar süre kapıda duracaklar, ne söyleyecekler, vereceğim şekerleri beğenecekler mi ondan bile hani bunu bile düşünüyorum.
Ve aslında bunları böyle sesli söylediğimde siz de dinlerken şu an fark ediyorsunuz. Ne kadar gereksiz değil mi aslında? Belki de bu olay hani böyle kapıyı açacağım. Çok basit bir şekilde onlar işte kendilerince şarkı mı söyleyecekler artık ne söyleyeceklerse. Büyük ihtimalle çocuk oldukları için hepsini çok böyle çok tatlı bulacağım ve böyle diyeceğim ki Allah'ım çok tatlılar. Sonra şekerleri vereceğim. Zaten her türlü o şekerleri <laughs> beğenecekler. Sonrasında gidecekler. Hani hiç kimse benden bir şey beklemeyecek. Hiç kimse benim konuşmamı istemeyecek. Zaten orada gelen çocuklar da büyük ihtimalle heyecanlı olacak. Çünkü onlar da beni tanımıyor aslında. Şimdi bu basit örnekten yola çıkarak yetişkinliğe doğru ilerlerken o çocukluk döneminde yaşadığımız sıkıntıların veya farkında olmadan edindiğimiz travmaların sonucu yetişkin yaşlarda ciddi derecede ortaya çıkıyor. Bunu bazen fark ediyoruz, bazen de fark etmiyoruz. Ben şimdi böyle yeni yeni son birkaç senedir kendimle ilgili daha farklı boyutlarda farkındalıklar yaşadığım için bazı şeyleri de bazen böyle hiç olmadık bir anda fark ediyorum. Dediğim gibi o yo-yo yarışmasında o çocukları gördüğümde kendi çocukluğum aklıma geldi. Dedim ki yani ben küçük Kübra olarak bu kadar korkak olamam ya. Hani hiç kendimi korkak bir çocuk gibi hatırlamıyorum. Ama bir noktada eminim ki bazı şeyleri yapma konusunda korkutmuş birileri beni. Ve bunu düşündüğümde gerçekten çok üzülüyorum. Biz aslında çocukken sahip olduğumuz özellikleri çevremizdeki insanlardan, belki aile bireylerimizden dolayı kaybettiğimiz için yetişkinlik döneminde bunu geri kazanmak için inanılmaz büyük efor sarf ediyoruz. Yani bu sarf ettiğimiz çaba aslında düşününce o kadar hani zaten var olan bir şeyin kaybı ve o var olan şeyi tekrar var etme çabası. Aslında biraz boşuna gibi geliyor bana. Çünkü o çocuk eğer yetişirken sahip olduğu özellikleri, cesareti, yetenekleri, sesini çıkarma cesareti diyeceğim. Yani bu konu gerçekten hep cesaret üzerinde dönüyor benim içimde. Çünkü bazı şeylerde gerçekten cesaretimi kaybettiğimi düşünüyorum. Ve bunu geri kazanmaya çabalamak yetişkin yaşında insanın daha da zor bir tarafa sürüklüyor. Dediğim gibi yani şu an yetişkin yaşımda bir sürü, yani şu Halloween'de gelecek çocuklar için de bir sürü şey düşünüyorum kafamda. Ama çocukken eminim ki bu kadar çok kafamda dönüp durmadan bir sürü şeye adım atıyordum. Bir noktada atmaktan vazgeçmek ya da bunun bize dayatılması gerçekten çok üzücü. Bir diğer konu da aslında bununla bağlantılı olarak Toplum içinde var olmak ve yeteneklerine sahip çıkarak var olmak. Bunu bazı insanlar çocukken iyi şekilde yaparken yetişkinliğine de bunu taşıyabiliyor. Bazıları da, ben de bu ikinci gruptan olduğumu düşünüyorum. Çocukken sahip olduğu yetenekleri çevresel faktörlerle yavaş yavaş kaybederek bir noktada yetişkinliğe vardığında o yetenekleri artık sanki hayatında hiç sahip olmamış gibi yaşayıp sonra bu yeteneklerin eksikliğini hissedip tekrardan geri kazanmaya çalışıyor. Ben bu ikinci gruptayım. Mesela hatırlıyorum, uzun bir süre kendi fikirlerimi söylemekten, kendi fikirlerimden dolayı yargılanmaktan ve bu yargılamalardan dolayı dışlanmaktan çok korktum. Ve hatırladığım kadarıyla özellikle ilkokul ve ortaokul yıllarında hep arkadaşlarımdan farklı bakış açılarına sahiptim. Ha, bu bakış açıları bazen çok fazla agresifti onlara göre. Bazen çok böyle ayrı kotu gibiydim. Bir noktada insanların beni böyle dışlamaya başlamasıyla ben de artık kendi gerçek özgür fikirlerimi söylememeye başladım. Çünkü o zamanlarda şöyle bir şey öğrenmiştim. Yani ben eğer anlayış göstermezsem, hoşuma gitmese bile tamam demezsem ya beni dışlayacaklar ve ben yalnız kalacağım. Yalnız kalmak demek sevilmemek demek. Yalnız kalmak demek yalnız kalmak demek. Çocukken o yalnız kalma hissi gerçekten çok can acıtıcı oluyor. Ve o yalnız kalma duygusu insanı böyle gerçekten üşütüyor. Kalbiniz üşüyor. Yani o yalnızlık gerçekten çocukken bence çok daha negatif etkiliyor insanı. Şimdi böyle yetişkin yaşlarımızda diyoruz ya işte yalnızlık, kaliteli yalnızlık falan. Tabii o çocuk kalbin o kaliteli yalnızlık ya da yalnızlığın aslında birileriyle bir arada olmak kadar doğal bir duygu olduğunu bilemiyor. Yalnız bırakılıyor çünkü. Aslında yalnız kalmak onun tercihi olmuyor ve yalnız bırakılıyor. İşte bu yalnız bırakılan çocuklar da ben mesela bir noktadan sonra kendi fikirlerini söylemekten vazgeçiyor. Benim hatırladığım kadarıyla ortaokul yıllarında özellikle çok yalnız bırakıldım. Böyle kendimce doğru olduğunu düşündüğüm şeyleri söylediğimde ciddi derecede dışlandım. Hatta böyle en yakın arkadaşlarım bile beni dışlayan insanlarla birlik olup beni dışlamıştı. Sonra liseye başladığımda hatırladığım kadarıyla birazcık daha törpülemiştim bu huyumu. Ama yine farklı şekilde düşündüğüm insanlara farklı şekilde düşüncelerimi yansıttığım için. Yani yansıtmaktan kastım mesela şey gibi olabilir yani. Hani bu bence yanlış, bu şekilde bir insanla birlikte olmamalısın demek gibi bir şey. Şu an düşündüğümde gerçi bu yetişkin yaşımda hani diyorum bana ne? O zamanlara baktığımda ben böyle biraz daha kolektife inanan bir insandım.
çocuktum. Ve böyle şey, ben iyiysem, hani ben doğru bir şey yapmaya çalışıyorsam arkadaşım da doğru bir şey yapmaya çalışmalı ya da arkadaşım da iyiye gitmeli, iyi olmalı vesaire gibi düşünüyordum ve arkadaşımın kendimce yanlış yaptığı şeyleri mutlaka uyarma ihtiyacı hissediyordum. Sonra mesela bu davranışımdan dolayı inanılmaz derecede dışlandım. İnanılmaz derecede kötü insan oldum. Ve üniversiteye başladığımda bu huylarımı komple bıraktım. Bıraktığımda aslında bakın yani bu kendi fikirlerini söylediğinde yalnız kalırsın, dışlanırsın olayına ek olarak üniversitede gerçekten insanlara kendi fikirlerimle ilgili hiçbir şey söylemez oldum. Herkesi anlayışla karşılamaya, bana yanlış gelen şeyleri bile anlamaya çalışmaya başladım ve çok fazla arkadaşım oldu. Şimdi bu ilkokuldan ve ortaokuldan öğrendiğim ve liseden öğrendiğim tecrübelerle tamamen farklı bir tarafa doğru evrilen yetişkinliğe geçiş aşamamda uyguladığım başka bir taktik diyelim. Çünkü bir taktik de aslında yalnız kalmaktan korkan bir çocuk büyüdükçe yalnız kalmamak için bazı taktikler geliştiriyor. Taktiklerden birisi buydu. Evet, o zaman çevremde çok insan vardı. Fakat hani 3-4 sene sonra şöyle bir şey olmaya başladı. Evet, benim çok arkadaşım var şu anda ama ben bu insanlara tahammül edemiyorum. Hani bu insanların yaptığı hiçbir şey bana doğru gelmiyor. Artık saygı da duyamıyorum. Ve bir noktada bu insanlarla arkadaş olmak bana yük oluyor fikri gelmeye başladı. Yani bu hisleri hissetmeye başlayınca o zaman yine şöyle oldum. Ya en başında zaten bunların hiçbirisi benim arkadaşım olmamalıydı. Ama o kadar böyle yüce gönüllülük yaptım ki gereksiz bir şekilde. Bana asla uymayan hayat görüşü, yaşayış tarzı, yani her şey, yani sahip olduğu hiçbir özellik aslında benim arkadaşımda bulunmasını isteyeceğim özellik olmayan insanlarla gerçekten çevrem sarılmıştı. Ve bir şekilde seviyordum da. Ve sonrasında tabii pürüzler ortaya çıkmaya başladı ve ben yine o ilkokulda, ortaokulda fikirlerimi söylediğim, doğru düşündüğüm şeyleri sesli, sesli bir şekilde söylediğim için dışlandığım gibi üniversite hayatımda da bu önceden tahammül ettiğim insanlara artık gerçekten fikirlerimi söylediğimde yine dışlandım. <laughs> Ama o zaman şöyle düşündüm. Zaten ben böyle bir insanım ya. Hani orada artık kendimi kabul sürecine geçtim ve dedim ki evet ben gerçekten halini tavrını beğenmedim insanlarla arkadaşlık yapamıyorum. Ben o kadar yüce gönüllü bir insan değilim. Ve sonrasında üniversitede tanıştığım ve o gruptan yanımda kalan ve iyi ki de yani ben o gruba da çok teşekkür ediyorum. Beni dinlemiyorlardır ama dinliyorlarsa çok sağ olsunlar. <laughs> Çünkü onlar sayesinde en yakın arkadaşımı buldum. Hatta en yakın arkadaşımdan öte kardeşimi buldum. O yüzden çok mutluyum.
Velhasıl kelam, işin özüne gelirsek, çocuklukta edindiğimiz bazı şeyler, öğrendiğimiz, doğru veya yanlış bir şekilde öğrendiğimiz, fark etmez nasıl öğrendiğimiz ama öğrendiğimiz şeyler bizi aslında yetişkinliğimize taşıyor. Eğer kendimizle ilgili bazı şeyleri irdelemezsek, neyi neden yaptığımızı düşünmezsek, kendimize olan güvenimiz sarsıldığında aslında altına yatan sebepler acaba ne diye üzerine düşünmezsek, o zaman gerçekten çocukluğumuzda unuttuğumuz şeyleri yetişkinlikte hatırlayamıyoruz. Yani hatırlayamadığımızda da işte hayata karşı gerçekten büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani hayata karşı sanki böyle ringe çıkmışız da hayat bir yumruk atıyor. Biz de onun yumruğundan kaçmaya çalışıyoruz gibi oluyor. Çünkü hayata karşı yaşıyor olmak, hayatın sana sürekli sanki senin aleyhine davranıyormuş gibi hissetmek çok zorlayıcı bir his, çok zorlayıcı bir durum ve böyle hissederek bir şeyleri başarmak da çok zor. Çünkü bir şeylerin sana düşman olduğunu bilerek yine de başarma hissi, başarma çabası ya çok yıpratıcı. Mental olarak da fiziksel olarak da bence çok güçlü bir durum. Zor bir durum daha doğrusu. Güçlü değil ama gerçekten sıkıntılı bir durum. Bu sebeple de aslında bütün savaşın kendi benliğimizde olduğunu ve kendimizi çözmeye başladıkça, kendimizi çözümlemeye başladıkça bütün her şeyin de aslında tıkır tıkır çözüldüğünü ve doğru yöne doğru ilerlediğini görebiliyoruz aslında. Bugün bu konuyu konuştum çünkü bu Halloween'de çocukların eve gelecek olması, benim evde yalnız olmam, o kapıyı kendim açmak zorunda kalacak olmam. Açmayabilirim bu arada ama açmamak da bana huzurlu gelmiyor. Yani açmamak da bana doğru gelmiyor. Çünkü şöyle gibi, hani ben korkak mıyım diyorum. Sonra içimden diyorum ki evet korkuyorum. Hani böyle gerçekten içimde şu an hani yetişkin yaşımdaki, yani yetişkin bedenimle sanki içime sıkışmış kalan o küçük Kübra adeta böyle şey gibi. Ama ben korkuyorum. Ama korkmaman lazım. Niye korkuyorsun ki? Ne kadar güzel insanlar senin evine gelecek. Ama ne bileyim saat kaçta gelecek. <laughs> Sana ne? <laughs> Sana ne saat kaçta geleceğinden? Bugün işte aynen bunları sizle konuşmak çok iyi geldi. Çünkü kendimi böyle inanılmaz gergin, heyecanlı ve böyle sürekli gözüm kapıda bekliyordum. Ve bunun hani normal olmadığını biliyorum. Ama kendime de alan açıyorum. Böyle hissetmeye de izinliyim. Kendime sadece gözlemliyorum hani neden böyle hissettiğime dair. Tabii bununla alakalı çok derine inip ya bu tarz şeylerde niye geriliyorum?
Hissini çözemedim henüz. Yani nereden böyle bir şey öğrendim, nereden buna dair bir korku yaşadım bilmiyorum. Ama yaşamışım demek ki bir şekilde. Bunun da bir çözümü bulunur. Bugün işte geçen sene utanıp kapıyı açmayıp eşime sen açar mısın diye yalvardığım günden bugün bu sene eğer gelirlerse yalnız başıma çocukları, minnoşları karşılayıp onlara vampirli şekerlerden vereceğim. <laughs> Hayat gerçekten her şeye rağmen, iyi ve kötü taraflarına rağmen, zorlu ve kolay taraflarına rağmen, yani bütün her şeyle birlikte aslında çok eğlenceli bir yolculuk. Ve bu eğlenceli tarafın bir parçası olmak, yani kendi benliğinle uğraşmak, kendi benliğini anlamaya çalışmak, neyi neden yaptığını çözümlemeye çalışmak bence en önemli kısmı ve en bence büyük kısmı. Bunu yaparken işte umarım kendimize gereken şefkati ve özveriyi de gösteririz. Çünkü o küçük çocuk bu hisleri kolay kolay kazanmadı. Bu küçük Kübra utanma duygusunu kolay kolay kazanmadı. Kim bilir kaç kere doğru düşündüğü şeyi yaptığı için utanması gerektiğini düşündürdüler. Kim bilir kaç kere sadece kendi gibi olmak istediği için kendini utanmış hissetti ya da utanması gerektiğini öğrettiler. Ve sonunda öğrendi. Evet, küçük Kübra utanmayı öğrendi. Küçük Kübra herhangi bir şeye kolaylıkla utanabilmeyi öğrendi. Utanmanın ne demek olduğunu ve neden gerekli olduğunu nerede öğrendi bilmiyorum. Şimdiye kadar hayatımda gerçekten utanç verici yaptığım, gerçekten utanç verici yaptığım hiçbir şey yok. Düşünüyorum gerçekten, hani böyle ufak tefek küçük kazalar, işte düşmeler, böyle hani olur ya, insani şeyler dışında gerçekten birine yaptığı, birisine yaptığı, bir canlıya yaptığı herhangi bir kötü bir şeyden dolayı utanmamı gerektirecek hiçbir şey yaşamadım, şükürler olsun ki. Ama çok utangaç biriyim. Yani o yüzden bugün kendime şunu sorarak bitirmek istiyorum. Kendi çocukluğumla konuşmak istiyorum. Küçük Kübra, utanmayı ilk nerede öğrendin? Ve bu utanma duygusunu artık bırakmak, kendimizi, ikimiz de birbirimizi bundan özgürleştirmek için neye ihtiyacın var? Ben bazen böyle sorular sorup kendime evrenden cevabını bekliyorum. Eğer siz de böyle şeylerden hoşlanıyorsanız, böyle şeyler sizin hoşunuza gidiyorsa, ruhunuza iyi geliyorsa siz de mutlaka yapın. Merakla sorulan her sorunun mutlaka bir cevabı var. Ben de son aylarda içimdeki çocukla çok fazla muhatap halindeyim. <laughs> Onu anlamaya, onun başardıklarını onurlandırmaya çok çabalıyorum.
Utanma konusunu da onunla bir böyle oturup karşılıklı konuşmamız gerekecek. Bugün de bu konuşmanın ilkiydi. O yüzden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım dinlerken içinize bir yerlerde bir parçanıza dokunmuşumdur. Eğer beni takip etmiyorsanız lütfen takip edin, abone olun. Çünkü yani abone olmak aslında bir nebze desteklediğinizi gösteriyor. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka beğenmeyi de unutmayın. O da gerçekten insanı iyi hissettiriyor. Hani şu kadar kişi beğenmiş, inanamıyorum birileri gerçekten beğenmiş diye. Mutlaka olumlu ya da olumsuz bütün görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İç Ses Günlüğü bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Be. <laughs>